Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içerisinde yine sizlerle beraber kripto para sektöründeki haber analizlerini gerçekleştireceğiz. Bunların yanında günün öne çıkan ve sizin en çok sormuş olduğunuz projelerin teknik analizlerini hep beraber inceleyeceğiz. Video içeriğine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Z D ismini aratarak takip edebilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Öncelikle global piyasaları göstermek istiyorum arkadaşlar. Dünya endekslerinde özellikle BIST yüz, yani bizim kendi borsamız ciddi bir şekilde yukarıya doğru hareketlendi. Yaklaşık yüzde ikilik bir yükseliş sergiledi. DAX borsasına geldiğinizde yüzde bir nokta altmış beş, Euro bölgesi yine bu seviyeler, yani bir buçuk seviyelerinde Euro bölgelerinde bir yukarı doğru hareketlenme var. S and P beş yüz ve Dow Jones'ta da arkadaşlar aşağı doğru bir ivmelenme söz konusu. Hisselerde de aynı şekilde yukarıya doğru hareketlenmeler var. Günün en çok kazandıranı İ Ş G Y O olarak karşımıza çıkıyor. Vadeli endeksler tarafında da yukarıya doğru ciddi sıçramalar olduğunu görmekteyiz. Sadece S and P beş yüz V I X tarafında ciddi bir aşağı yönlü yönelim var. yüzde yedi buçuğa doğru bir düşüş olmuş. Emtialara geldiğimiz zaman arkadaşlar altın, petrol gibi ürünlerde aşağı yönlü gidiş görülüyor. Tabii ki negatif korelasyon olarak karşımıza çıktı. Diğer hisse ve endekslerle baktığımızda sadece pozitif ayrışan bir emtia var. Bu da doğalgaz, tahmin edeceğiniz üzere yüzde üç nokta üçlük bir vadeli tarafında yükseliş olduğunu görmekteyiz. Şimdi isterseniz haber analizlerimize geçelim. İlk haberimiz Ethereum tarafından geliyor arkadaşlar. Kurumsal yatırımcıların dokuz hafta sonra Ethereum'a fon girişi sağladığını görmekteyiz. Bu fonun yaklaşık yirmi bir milyon dolar olduğunu da aktarmamda fayda olacaktır. Önemli bir veri. İkinci haberimiz Cardano tarafından. Cardano son zamanlarda DeFi platformlarını ciddi bir şekilde geliştirdiğini görmekteyiz. Daha doğrusu Cardano'nun altında oluşan DeFi platformlarının geliştiğini görüyoruz ve bir ayda yüzde altı bine yakın bir fon girişi olduğunu söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle bakınız iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılının DeFi ve D E X yılı olacağını da düşünürsek bu D E X'lerin ve DeFi platformlarının, daha doğrusu merkeziyetsiz platformların ciddi bir şekilde analiz edilmesi gerektiğini daha önceden de söylemiştim. Bu bağlamda da Cardano'yu portföyümüze almamızda fayda olacaktır. Cardano ağındaki platformları diyelim arkadaşlar. Bir diğer haberimiz F T X U S'ten gelmekte. F T X U S'in başkanı arkadaşlar bu yıl Bitcoin'e karşı değer kazanabilecek altcoin'lerle ilgili fikir sunmuş. Bence de çok mantıklı. Solana ve Ethereum gibi Proof of Stake yöntemiyle çalışan, daha doğrusu Ethereum tamamıyla geçemedi ama geçtiği zaman Proof of Stake genel başlığıyla çalışan varlıkların Bitcoin'e alternatif olarak piyasada daha da değerlenebileceğinin Sinyallerini kendisi vermiş vaziyette, önemli bir bence görüş. Geldik günün öne çıkan haberlerinden bir tanesi Rusya-Ukrayna ilgili son gelişmeler. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi Rusya tarafından bir açıklama geldi. Açıklama şu yöndeydi. İşte biz tatbikat yapan bazı askerlerimizi geri çektik yönünde. Zaten şu an kripto paralar ve bazı piyasalarda bunları yeşil yaktı. Bu haberi yeşil yaktı olarak görmekteyiz. Ve şimdi Amerika tarafından tekrardan açıklamalar geliyor. NATO tarafından açıklamalar geliyor. Bakınız mesela A B D'nin elde ettiği uydu görüntülerinde Rus sınırındaki askerlerin savaş pozisyonuna geçtiği doğrulandı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ise on altı Şubat tarihinde Rusya'nın saldıracağının kesinleştiğini ifade ederek bu tarihin milli bayram ilan edilmesini istedi diyor. Yani karşılıklı çekişmeler var. Özellikle tarih vermişler. on altı Şubat direkt devlet başkanından böyle bir tarih verilmiş vaziyette. E bugün on beş Şubat, yarın ne gibi bir durum olacak hepimiz göreceğiz. Bir diğer haberimiz Kanada tarafından. Kanada'da bazı protestocular var. Bu protestocular Kanada ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki sınır ötesi ulaşımı engelleyen kamyon şoförleri arkadaşlar. Bunlarla ilgili bir yaptırım şu an için söz konusu. bin dokuz yüz seksen sekiz acil durum yasasını yürürlüğe koyduğunu Kanada Başbakanı'nın hatırlatmamda fayda var. Burada bizi ilgilendiren bir durum, kripto paralar da dahil bütün finansmanın buradaki protestoculara kesileceği aktarılmış vaziyette. Önemli bir haber olduğu için sizlere aktarmak istedim. Yine Rus medyasında çıkan bir haber. Bu haber hafta sonu, önümüzdeki hafta sonu içerisinde kripto yasasıyla ilgili, Rusya'daki kripto yasasıyla ilgili bir neticeye varılacağını söylentisi arkadaşlar. Taslağa göre baktığınız zaman kripto para birimleri büyük olasılıkla yabancı para birimi olarak değerlendirilecek. Bu kripto para birimi işlemlerine izin verilirken pizza satın alma veya çevrim içi alışveriş gibi günlük işlemler için yasal olma ihtimalinin düşük olduğu anlamına geliyor şeklinde açıklamalar yapılıyor Rusya tarafından. Evet, geldik bir diğer haberimize. Shiba Inu taraftarlarını sevindirebilecek bir haber. Baktığımız zaman bir giyim sektörüne adım atabileceğinin haberi burada çıkmış vaziyette. Daha doğrusu Shiba'nın resmi Twitter hesabından bir video paylaşılmış. Buradan bir çıkarım yapılmış. Çıkarımda Forever yirmi bir isimli bir giyim firmasıyla ortaklık kurulabileceğinin sinyallerinin verildiğini söylüyorlar kıymetli arkadaşlar. Geldim birkaç tane sizlere on-chain analiz göstermek istiyorum. İlk analizimiz Ethereum'la ilgili arkadaşlar. Adresleri, Ethereum adreslerinin son zamanlarda yukarıya doğru ciddi bir şekilde ivmelendiğinin göstergesi burada. Özellikle toplamda yetmiş nokta dört milyon Ethereum adresinin şu an için oluştuğunu görüyoruz. Sadece iki bin yirmi bir yılında on sekiz nokta otuz altı milyon adet adresin arttığı söyleniyor buradaki veriye göre. Bu da ağın bir ayda bir nokta elli üç milyon adres büyüdüğünün göstergesi bizlere. Bakın şuradaki yeşil çizgimiz Ethereum adreslerini gösteriyor bize. Son trendten sonra ciddi bir yükseliş yukarıya doğru söz konusu olduğunu görüyoruz.
Evet, bir diğer on-chain analizimiz bu da S L P tarafından gelmekte. Burada kısa vadeli ilginin olduğunu göstermek istiyorum sizlere S L P grafiğinin, S L P'nin diyelim. Buradaki grafik şunu bizlere söylüyor arkadaşlar. Elindeki bakiyeyi analiz etmişler S L P tutanların. otuz günden daha bir kısa süre tutanların burada analizi, grafiği gösterilmiş vaziyette. Bakın son dönemlerde yukarıya doğru bir pik hareket var. Buradan ne anlayacağız? Elinde otuz günden daha az tutan kişilerin S L P'nin grafiğini burada görmekteyiz. Bu da daha kısa süreli aslında işlemler yapıp çıkıyorlar. Bunu buradan analiz etmemiz lazım. Yani uzun vadeli S L P'nin tutulması risk teşkil edebilir diyor buradaki grafik. Peki şimdi isterseniz temel bazlı, teknik bazlı grafik analizlerimize geçelim. Öncelikle Gate nokta i o'nun terminaline geldik. Burada genel trende bakıyorum arkadaşlar. Gözüme çarpan bir kadene var. yüzde on bire yakın bir yükseliş şu an için sergilemiş vaziyette. Gate nokta i o borsasının kendi token'ı altı nokta dokuz dolar civarlarında bulunuyor. S L P yine yüzde altı nokta otuza yakın bir artış sergilemiş arkadaşlar. Bitcoin kırk dört bin iki yüz bandına doğru geldi. Shiba'da da yüzde iki nokta ikilik bir artış olduğunu görmekteyim diyelim. Hemen hızlı bir şekilde Bitcoin'in analiziyle işlemlerime başlıyorum. Öncelikle bugünkü yapmış olduğu hareketlenme ile arkadaşlar ana trendimizin üzerine attığını söyleyebilirim. Yine pozitif bir duruma geçtik. Bununla beraber yukarıda şöyle bakınız bir görüntü var. Gülen yüze benzer. Bizim Hasan hocamızın özellikle çok tabir ettiği bir sözdür bu. E, Tobo tabii ki gülen yüz dediğimiz. Tobo demek yukarıya doğru gidişatın formasyonu demektir arkadaşlar. Bu da yukarıda bulunan şuradaki direncin kırılımıyla beraber, yani kırk altı bin dolarların kırılımı ile beraber hedefin elli beş bin iki yüz dolarlar olacağını bizlere söyler buradaki Tobo. Tabii ki çalışır mı bakacağız. Buradaki Tobo'nun direnç bölgesinde yüz günlük hareketli ortalama bulunmakta. Daha önce direnç olarak da çalışmış bir bölge. Bunu da hatırlatmak lazım. kırk beş bin sekiz yüz ila kırk altı bin dolar bandı aralığı. Bu aralık direnç olarak çalışacak. Önümüzdeki direnç budur. Aşağıda yine trendimizin destek bölgesi kırk üç bin dolar seviyelerinde bulunuyor diye hatırlatmış olalım. Geçelim Ethereum'un grafiğine bakalım. Ethereum'da da bakınız arkadaşlar. Destekteyiz, güzel bir lokasyondayız demiştik zaten, bir problemi yoktu. Buradan güzel bir şekilde sekerek yukarıdaki hedefine doğru gidiyor. üç bin iki yüz seksen ila dört bin dolar seviyeleri, daha doğrusu üç bin üç yüz dolar seviyeleri arası direnç bölgesi kısa vadeli hedef bölgesi olacaktır. Yine yukarıdan gelen bakınız yüz günlük hareketli ortalama yukarıda direnç olarak beklemekte. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Bir diğer grafiğimiz Solana grafiği. Solana henüz o istenilen hedef bölgeyi geçememiş vaziyette. Yani yüz on dört ila yüz yirmi dolarları hala bekliyoruz. Ama burada bakınız güzel bir görüntü olacak gibi sanki bir W formasyonu veya ikili dip yapabilir mi? Bu formasyon benim hoşuma gitti. Bu da yüz yirmi dolarların üzerindeki günlük kapanışlarda ciddi yükselişlerin olabileceğini bana söyler. En azından yukarıdaki şu yüz yetmiş dolar seviyelerinin hedef haline geleceğini görebiliriz bu formasyon gerçekleşir ise. Bakın birinci dip, ikinci dip yapmış, ikili diple tekrardan yukarıya kafasını atabilir. Evet, bir diğer projemiz HBAR veya Hedera projesi arkadaşlar. Bu projeyle ilgili takip etmeniz gereken bence iki tane hareketli ortalama var. Bir tanesi yirmi günlük hareketli ortalama, şu an destek bölgesi, yani sıfır nokta yirmi dört dolar seviyeleri. Aynı zamanda bu seviyeler Fibonacci altmış bir sekiz seviyelerine denk geliyor. Bu yüzden önemli. İkincisi iki yüz günlük hareketli ortalama bölgesidir arkadaşlar. Bu da sıfır nokta yirmi sekiz dolar seviyelerinde bulunuyor. Majör yükselen trendin direnç bölgesine denk geliyor aynı zamanda. Yani buradan ne anlayacağız? Yukarı doğru bir yükselişte buradan bir sekme satış yeme ihtimali söz konusu olur. Ama bu sıfır yirmi sekizin üzerinde günlük kapanışlar görebilirsek de yukarıya doğru sert yükselişler görme ihtimalimiz söz konusudur diyelim. Geldim bir diğer projemiz F T M token arkadaşlar. F T M'de ben iki tane yatay bölge söylemiştim. Bir tanesi yeşil alanımız aşağıdaki bir nokta sekiz, yukarıdaki iki nokta iki dolar seviyeleri. Bu iki nokta ikinin üzeri önemli olacak. Onun haricinde aşağıda bir desteğimiz, direncimiz daha var iki dolarlarda. Bu da yüz günlükle yirmi günlük hareketli ortalamanın çakışmış olduğu bölge. Bu birinci direnç. İkinci direnç iki nokta iki dolar seviyeleri. Bu da aynı zamanda hem yatay direnç hem de elli günlük hareketli ortalamanın bulunduğu seviyelerdir. Aşağıdan yükselen trendimiz aynı şekilde hız kesmeden devam ediyor. iki nokta ikinin üzerine attığı dünyada da çok daha sert hareketler görebileceğiz F T M'de. Bu projeleri bir kenara bence not edin arkadaşlar diyelim. Aynı zamanda bakınız ikili dip görüntüsü de söz konusu. Bunda da bir W'ye benzer oluşum yapabilir ilerleyen süreçlerde bakacağız. Bir diğer projemiz Matic projesi arkadaşlar. Matic'te de iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine attığımızı söylemek istiyorum. Bu da bir nokta yedi dolar seviyelerinin üzeri oluyor. Önündeki ilk direnç bir nokta seksen üç direncidir. Bu bir seksen üçün geçilmesiyle beraber iki nokta bir dolar seviyeleri bir sonraki hedef haline gelecektir. Gayet bullish bir şekilde Matic Network gidiyor. Bence ilerleyen aşamalarda kendinden çok fazla söz ettirecek projelerden bir tanesidir diyelim. Bununla beraber şurada bir düşen trendimiz var. Bu trendin de kırılımı gerçekleşirse yukarıdaki bir nokta doksan beş iki dolar seviyeleri zaten yine yükselişler bir nevi sertleşebilir yorumunu yapabiliriz. Evet, son olarak Luna projesine bakmak istiyorum. Luna'da da yükselen trendin aşağı yönlü kırık olduğunu söylemem gerek. Fakat güzel bir direnç geçilmiş. elli dört dolar seviyelerinde bir direnç varmış. Şu an elli altı seviyelerindeyiz. Günlük bunun üzerinde kapatması lazım. Buradan sonra önündeki hedef bölgesi hem majör yükselen trendin hem de yüz günlük hareketli ortalamanın direnç bölgesi olacaktır. Yani altmış dolar seviyeleri hedef olacaktı. Günlükte altmış doların üzerinde kapatırsak gayet pozitif bir durum olacak arkadaşlar. Hem de şunu göreceğiz. Bakın altmış doların üzerinde altmış iki altmış üç dolarlarda da düşen trendimiz var. Bir sonraki direnç de bu. Bu direncin geçilmesiyle beraber bana kalırsa direkt hedef seksen bir seksen iki dolar olacaktır Luna projesinde. Peki arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.